Merhaba sevgili dostum. Bugün seninle önemli bir sorunun cevabını arayacağız. Hayat gerçekten başkalarına daha mı güzel geliyor, yoksa bizim zihnimiz bize oyun mu oynuyor? Sosyal medyada gördüğün insanlar hep mutlu, hep eğleniyor, hep bir şeyleri başarıyor gibi görünüyor. Peki bu gerçek mi? Yoksa biz başkalarının sadece parlak taraflarını görerek kendi hayatımızı değersiz mi hissettiriyoruz? Bir düşün. Telefonu açtığında ekranda sana gülümseyen yüzler, tatilde çekilmiş fotoğraflar, lüks arabalarda paylaşılan videolar, hiç sorunları yokmuş gibi davranan insanlar. Bunların arasında sen kendi hayatına bakıyorsun ve diyorsun ki benim hayatım neden bu kadar sıradan? İşte bugün bu yanılsamayı derinlemesine konuşacağız. Hem Stoacı felsefenin net bakışıyla hem de psikolojik gerçeklerle seni bu karşılaştırma tuzağından kurtaracak yolları keşfedeceğiz. Şunu bil, hayat hiçbir zaman sadece gülen fotoğraflardan ibaret değil. Herkes kendi içinde bir savaşı var. Sadece bu savaşları paylaşmıyorlar. Biz ise başkalarının vitrinini görüp kendi mutfağımızla kıyaslıyoruz. Vitrin ışıklı ve güzel görünür ama mutfak dağınıktır. Biz ise kendi mutfağımızın içindeyiz. Dağınıklığı görüyoruz ve başkalarının vitriniyle kendimizi yargılıyoruz. Sana bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir gün çok ünlü bir influencer milyonlarca takipçisi varken intihar girişiminde bulunuyor. İnsanlar şok oluyor. Nasıl olur? Onun her şeyi vardı. Lüks bir hayat yaşıyordu. Ama gerçek şu ki o kişi ekrana mutlu görünürken içten içe yalnızlık ve boşlukla savaşıyordu. Biz ise sadece gördüğümüz mutlu fotoğraflara inanıyoruz. Hayatın başkalarına güzel görünmesinin sebebi onların sahneye çıkarken makyaj yapmaları. Sen kendi kulisinde aynaya bakarken başkasının sahneye çıkışını izliyorsun ve kendini yetersiz hissediyorsun. İşte tam burada bir farkındalık gerekiyor. Başkalarının hayatını görme şeklimiz gerçek değil, bir algıdır. Şimdi sana şunu soruyorum. Gerçekten senin hayatında güzel şeyler yok mu? Belki küçük bir kahve içmenin huzuru, belki sevdiğin birinin tebessümü, belki bir kitabın kokusu. Aslında bunlar başkalarının gösterişinden çok daha kıymetli. Çünkü gerçek, sahici ve sana ait. Şimdi biraz stoacı bir bakış açısı katalım. Marcus der ki, başkalarının ne düşündüğü ve ne yaşadığıyla meşgul olan kendi hayatını ihmal eder. Bizim problemimiz de aslında bu. Hep başkasının hayatına bakıyoruz. Kendi yolumuza bakmıyoruz. Oysa senin tek kontrol edebileceğin şey kendi yolundur. Başkasının ne kadar mutlu olduğu, ne aldığı, nereye gittiği seni ilgilendirmez. Sadece kendi yolculuğuna odaklan. Bu noktada bir egzersiz yapmanı istiyorum.
Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Şu anda gerçekten sahip olduğun şeyleri düşün. Sağlığın, nefes alman, belki başını sokacak bir evin, belki sevdiğin bir insan. Bunlar bir zamanlar hayal ettiğin şeyler değil miydi? Şimdi ise onları küçümsüyorsun. Çünkü başkasının hayatında başka bir parıltı görüyorsun. Oysa bu parıltının gerçek olup olmadığını bile bilmiyorsun. Başkalarıyla kıyas yapmak aslında içimizdeki huzuru yavaş yavaş öldürüyor. Mesela biri tatilde, sen evdesin. Onun mutlu olduğunu düşünüyorsun. Ama o da belki senin sahip olduğun aileyi, huzuru, sağlığı istiyor. Kısacası herkes bir şekilde eksik hissettiği noktadan başkasına bakıyor. Kimse tamamen kusursuz bir hayat yaşamıyor. Şimdi bir hikaye daha anlatayım. Çok zengin bir adam varmış. Her şeye sahip. Lüks arabalar, villalar, şöhret. Ama her gece uyumadan önce boşluk hissiyle ağlıyormuş. Bir gün fakir bir işçiyi görmüş. Adam mutlu, gülerek işini yapıyor. Ona sormuş. Senin hiç paran yok ama neden bu kadar mutlusun? İşçi cevaplamış. Ben sahip olmadıklarımı değil, sahip olduklarıma bakıyorum. İşte gerçek mutluluk burada gizli. Şimdi bir soru daha sorayım sana. Kendi hayatında kıyas yapmadığın, sadece anda olduğun bir zaman hatırlıyor musun? Belki bir yaz akşamı, güneş batarken bir çay içtin. O anda mutlu olduğunu fark ettin. İşte o mutluluk böyle basit anlarda saklı. Ama sen başkalarının hayatına bakınca kendi anını kaçırıyorsun. Bunu kırmak için sana bazı yollar anlatacağım. Öncelikle sosyal medya diyetine başla. Gün içinde bir saat bile sosyal medya kullanmasan zihnin hafifler. İkincisi günlük tut. Her gün şükrettiğin üç şeyi yaz. Bu zihninin kıyas modundan çıkmasını sağlar. Üçüncüsü kendi başarı hikayeni fark et. Senin yolun başkasının yolundan farklı. Bu yüzden kıyas yapmak saçma bir oyun. Epiktetos şöyle der. Başkalarının hayatını kıskanmak kendi yolunu görmemektir. Bunu unutma. Senin yolun eşsiz. Başkasının yoluna bakarak kendi yolunu kaybedemezsin. Şimdi küçük bir meditasyon yapalım. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Bırak aklından başkalarının hayatları geçsin. Onların mutluluğu ya da mutsuzluğu seni ilgilendirmiyor. Sen sadece kendine dön. İçinde şu an sahip olduğun her şey için minnettarlık hisset. Nefesin için, sağlığın için, sevdiklerin için, belki sadece bu anı dinlediğin için. Çünkü bu an bile sana bir şey katıyor.
Mutluluk aslında bir hedef değil, bir haldir. Eğer mutlu olmak için başkalarının kıyas noktası alırsan asla ulaşamazsın. Ama kendi yoluna, kendi gelişimine bakarsan o zaman gerçek huzuru bulursun. İstersen bir egzersiz daha yap. Bugün başkalarının paylaşımlarına bakarken bu benim hayatım değil, benim yolum farklı diyerek tekrarla. Her gün beş dakika bile olsa sosyal medyada gördüğün hiçbir şeyin tam gerçek olmadığını kendine hatırlat. Şimdi sana şu cümleyi bırakıyorum. Hayat başkalarına değil sana güzel olabilir. Eğer kendi gözlerinden bakarsan. Başkalarının penceresinden bakmak yerine kendi pencerene yönel. Eğer bir video sana bir şey kattıysa, içindeki huzura biraz dokunduysa kanalıma abone olmayı unutma. Çünkü burada her hafta senin zihnini ve ruhunu besleyecek yeni videolar paylaşıyorum. Beğeni bırakman ve yorum yazman hem bana hem de bu topluluğa güç verir. Teşekkür ederim. Kendine dikkat et.